Gençler merhabalar. T Y T fizik pratik bilgiler ve aynı zamanda günün çok güzel kaliteli bir T Y T sorusunu da çözeceğiz. Arkadaşlar fizikte en önemli yerlerden biri T Y T'de en çok düşürücü yerlerin arkadaşlar başında geliyor. Statik sürtünme ve kinetik sürtünme farkı nedir? Kuvvetlerle ilişkileri nasıldır? Bunları güzel bir şekilde on dakika arkadaşlar <clears throat> zamanınızı verin ve bu işten kurtulun arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tanımla başlamak istiyorum sürtünme kuvveti için. Bir kere harekete ters olan diyelim. Harekete ters olan arkadaşlar bakın iki şeye bağlı. Bulunduğu zeminin cinsine ve arkadaşlar zemin tarafından cisme uygulanan tepki kuvvetine bağlıdır. Zemin tarafından cisme uygulanan tepki kuvvetine bağlı. Arkadaşlar sürtünme kuvveti bu iki nicelikle ilgilidir. Yani sürtünme kuvvetiyle ilgili hesaplamalarda ve yorumlarda mutlaka buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim. Bir tane cisim aldığımızı düşünün. Bakın şöyle hareket ediyorsa, eğer hareket yönü şöyle ise hemen sürtünmenin yönü de arkadaşlar zıt yönlüdür diyebilirsiniz. Evet, tabii ki bu dediğim doğrusal arkadaşlar böyle dönmeden giden cisimler için bunu konuşuyoruz. Şimdi tepki kuvvetine baktığımızda arkadaşlar dikkat edelim. Burada cisim ağırlığından dolayı zemine bir tepki etki yapar arkadaşlar. Biz bu ağırlığa M G diyelim. Şimdi bu etki, burada ince bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar zemin de cisme bir kuvvet uygular. İşte bu da tepkidir. Ama burada ağırlığı biz böyle gösteriyoruz ama arkadaşlar yanlış bir gösterimdir. Aslında şöyle göstermemiz gerekir. Çünkü cismin arkadaşlar ağırlığından dolayı zemine etki ettiği kuvvettir. Yani bu uygulanan kuvvet yere, yani zemine etki ediyor. Tepki kuvveti ise cisme etki ediyor. Şimdi tepki kuvvetini de yazdım. Hocam bunların bileşkesi sıfır mı? Hayır. Arkadaşlar etki, tepki kuvvetlerinin Bileşkesi alınamaz. E neden hocam? Çünkü arkadaşlar siz bileşke alabilmeniz için kuvvetlerin aynı cisme uygulanması gerekiyor. Oysa etki kuvveti zemine, tepki kuvveti cisme uygulanıyor. Yani farklı cisimler üzerindeki kuvvetlerin bileşkesini alamazsınız. Aynı kuvvetler üzerinde olması gerekir. Dolayısıyla bu bir kuvvet çifti değildir. Bu bir kuvvet çifti değildir. Bakın üç tane çok önemli bir şey söylüyorum. Ama bunların büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Kendileri değil. Çünkü kendileri zıt yönlü arkadaşlar. Vektörün yönü değişti mi vektör değişir. Sadece büyüklükleri eşittir. Bakın bu size birçok T Y T denemesinde soru çözdürecek pratik bir yer arkadaşlar. Burayı kesinlikle kafanıza kazıyın. Evet. Şimdi bunu söyledikten sonra yavaş yavaş sürtünme kuvvetine geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle sürtünme kuvveti diyelim. Bakın bir özel ders gibi anlatıyorum. Yani fizikte kesinlikle hazır notları sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle ikiye ayıracağız. Bakın statik sürtünme kuvveti, statik F S, bir de kinetik F S diyelim. Yani kinetik sürtünme kuvveti arkadaşlar. Evet. Şimdi statiklikten kastımız nedir? Arkadaşlar hemen söyleyelim. Durgunluk. Statik olma yani durgun olma. Durgunluk. Kinetikten kastımız nedir? Bir hareket ve hız söz konusudur arkadaşlar. Yani bir cisim durgun haldeyken cisme etki eden statik sürtünme kuvveti olur. Cisim hareket halindeyken ise ona arkadaşlar ne etki eder? Kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Peki bir cisim şu anda duruyor. Bakın hiç kuvvet uygulanmadı. Statik sürtünme kuvveti nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Eğer cisim bakın hiç kuvvet uygulanmadan duruyorsa statik sürtünme sıfırdır. Kuvvet uygulanmaya başlandıktan sonra statik sürtünme değer alır ve bu değerin şimdi güzel bir şekilde sizinle analizini yapmak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir buzdolabı düşünelim.
Evet. Şimdi şu anda bu buzdolabı böyle dursun arkadaşlar. Bakın şu anda statik sürtünmenin sıfır olduğunu söyledik. Çünkü herhangi bir kuvvet uygulanmadı. Biz buna bir arkadaşlar F kuvveti uygularsak ve bunu hareket ettiremiyorsak bu cisme arkadaşlar uyguladığımız kuvvet kadar bir statik sürtünme kuvveti etki eder. Yani statik sürtünme de şöyle gösterdiğim gibi F kadardır. Yani cisim hareket etmediği sürece uyguladığınız kuvvet statik sürtünme kuvveti kadardır. Şimdi bir de arkadaşlar bu zeminin sürtünme katsayısı vardır. Arkadaşlar sürtünme katsayıları durgunluk ve hareketlikte değişir. Yani cisim hareket halindeyken etki eden sürtünme kinetik sürtünme katsayısı. Ama cisim durgunken K dediğimiz statik sürtünme katsayısı olur. Evet, işte arkadaşlar bir de cismin aşağı doğru bir ağırlığının olduğunu biliyoruz ve zeminden de cisme ağırlık kadar bir tepki kuvvetinin etki ettiğini biliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bakın F uyguladık. Kuvvet diyorum. Bir de statik sürtünme diyorum. Statik sürtünme kuvveti. Evet gençler. Bakın kuvvet F kadarken statik sürtünme kuvveti de F'tir. Şimdi biz iki F uyguladık. Kuvveti arkadaşlar iki katına çıkardığımızda statik sürtünme kuvveti de arkadaşlar iki F olacaktır. Büyüklük olarak yazıyorum. Bakın şu şöyle statik sürtünme zıt yönlü. Şu sağa doğru statik sürtünme uyguladığımız kuvvet kadardır arkadaşlar. Yani cisim hareket edene kadar doğru orantılı bir şekilde birlikte artarlar. O zaman bunların grafiğini arkadaşlar şöyle bir çizmeye çalışalım. Evet, ne dedik? Bakın bizim uyguladığımız kuvvet arkadaşlar neyse statik sürtünme kuvveti de o oluyor. Bu yüzden buraya arkadaşlar F S diyelim, yani statik sürtünme. Burada ise arkadaşlar uygulanan kuvvet diyelim.
Şimdi bakın biz F kuvveti uyguladık. Statik sürtünme kuvvetimiz de F kadar. Biz iki F uyguladık. Statik sürtünme iki F kadar. Arkadaşlar üç F uyguladık. Statik sürtünme üç F kadar. Bundan sonra uyguladığımız bir kuvvet arkadaşlar cismi hareket ettirsin. Yani buzdolabını işte iterek ya da çekerek hareket ettirdiğimizi düşünün. İşte bu dakikadan sonra artık statik sürtünme kuvveti arkadaşlar değil, bir kinetik sürtünme kuvveti devreye girer. İşte şu gösterdiğim yükseklik kinetik sürtünmedir. Hareket halindeki sürtünme kuvvetidir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın statik sürtünmenin şu max değeri, yani tam cismi hareket ettireceğimiz en büyük kuvvet değerinden bahsediyorum. Arkadaşlar statik sürtünmenin bu en büyük değeri kinetik sürtünmeden büyüktür. Peki bu bize neyi anlatır? Bakın şöyle düşünün, bir buzdolabını çekmeye çalışıyorsunuz. İşte arkadaşlar ilk anda zorlanıyorsunuz. Böyle bir çektikten sonra gerisi geliyor. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti azaldı arkadaşlar. Kinetik sürtünmeye geçtiniz ve sürtünme kuvveti azaldığı için buzdolabının artık ivmesi bile artmıştır diyebiliriz. İşte şu max anda cisme arkadaşlar bir anlık ivme oluşur. Cisimde çok anlık, saliselik bir ivmedir bu değer. Daha sonra cisim arkadaşlar dikkat ederseniz <clears throat> daha düşük bir sürtünme kuvvetinin etkisine, kinetik sürtünme kuvvetinin etkisine giriyor. Dolayısıyla arkadaşlar cismin ivmesi şu anlık ivmeden büyük olacak şekilde arkadaşlar oluşuyor. Çünkü sürtünme kuvveti azalırsa ivme artacaktır arkadaşlar. Yani şuradaki ivmeye A bir, şu bölgedeki ivmeye de A iki diyelim. Bakın A iki büyüktür A bir olur. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın şu siyahla gösterdiğim durgunluk bölgesidir. Yani cisim burada hareket etmiyor. Burada cisme etki eden sürtünme kuvveti F S statiktir. Cisim burada arkadaşlar hareket ediyor. Yani burada hareket var. Hareketin olduğu yerde kinetik sürtünme kuvveti oluşur. Yani bunları da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar şu statik kuvvetimiz, şuradan devam ediyorum. Diyelim ki statik sürtünme kuvvetimiz iki F S. Bakın Biz sürtünme kuvvetinin arkadaşlar neye bağlı olduğunu söyledik. Sürtünme katsayısıyla doğru orantılı. Bakın oran orantı yapıyorum aslında, formül yazmıyoruz. Bir de ne ile orantılıdır? Arkadaşlar zeminin tepkisiyle orantılıdır. Mesela A sayısı B ve C ile doğru orantılıysa A eşittir B çarpı C, D ile ters orantılıysa hemen formülü kendinizin oluşturabilmesi lazım. İşte burada arkadaşlar kimle orantılıysa çarpım, kimle ters orantılıysa bölüm olarak yazıyorsunuz. Şimdi statik sürtünme kuvvetimiz iki F olursa burada arkadaşlar statik bir sürtünme katsayımız var ve bir de tepki kuvvetimiz var. Buradan statik sürtünme katsayısını arkadaşlar yakalayabiliriz. Kinetikte de bu defa cisme etki eden arkadaşlar şöyle bir kuvvet olsun. Arkadaşlar bu bizim uyguladığımız kuvvet şöyle zıt yönlü bir sürtünme kuvveti oluşur. Şöyle bir net kuvvetimiz oluşmuş olur. F eksi F S kadar. İşte bunu gider kütleye arkadaşlar bölerseniz ivmesini bulursunuz. Orası dinamik kısmı, yani F eksi F S eşittir M A. Şimdi ben oraya girmeyeceğim. Benim üstünde durmak istediğim yer arkadaşlar bu statik sürtünmelerle kinetik sürtünmelerin önemi, büyüklükleri ve bunlar arasındaki yorumlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde yazıyoruz. İvmelere dikkat, hareket anlarına dikkat, durgunluk grafiki. Arkadaşlar bu grafiği çok güzel inceleyin. Grafikte çok ayrıntı bilgiler var aslında. Bunların hepsi size cevabı veriyor aslında sorularda. Bu grafik sizin çok işinizi görür. Şimdi bunları da söyledikten sonra arkadaşlar sorumuzu da çözelim. Evet. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sürtünen yüzeylerin cinsine, bakın yüzeyin cinsine bağlıydı ve zemine etki eden dik kuvvete bağlıydı arkadaşlar. Bir öğrenci yatay beton ve mermer zeminlerde, evet, şekil bir, şekil iki ve şekil üçte verilen özdeş tuğlalarla bir etkinlik tasarlıyor. Düzenekleri yatay doğrultuda eşit büyüklükteki F kuvveti ile çekiyor arkadaşlar. Öğrenci F kuvvetine rağmen düzenekleri yatay zeminde hareket ettiremiyor. Hmm. Ne dedik? Cisim hareket etmiyorsa statik sürtünme kuvveti vardır arkadaşlar. Statik sürtünme. Ve bu statik sürtünme neydi? Uyguladığımız kuvvete eşitti.
Eşittir uygulanan kuvvet arkadaşlar. Bakın bu bilgiler size soruları rahatlıkla çözdürüyor. Şimdi dikkat ederseniz F kuvveti uygulanmış. Birinci grafiğe bakalım gençler. O zaman bizim statik sürtünme kuvvetimizin büyüklüğü de F kadardır. Çünkü ne demiştik? Uygulanan kuvvet kadardı. E, ikinci grafikte de F ise ikinci durumda da arkadaşlar yine F olur statik sürtünme. Üçüncü durumda yine F uygulanmış. Statik sürtünme üçüncüde de F kadardır arkadaşlar. Yani her üç cisme etki eden statik sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Bakın şimdi E seçeneği, üçüncü seçeneğe bakalım. Tuğla, tuğla ile zemin arasında oluşan statik sürtünme kuvveti tüm düzeneklerde eşittir. Bunu yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi adım adım. Şekil üçteki düzenekte zeminin tepki kuvveti. Tepki kuvveti neyle ilgiliydi? Ağırlıkla ilgiliydi arkadaşlar. Bir tuğlanın ağırlığı bir ise buradaki tepki kuvveti de bir olur arkadaşlar. İki tuğlanın ağırlığı iki yapar. Tepki kuvveti iki olur. üç tuğlanın ağırlığı üç ise tepki kuvveti de üç olur arkadaşlar. Yani tepki kuvvetine baktığımızda üçüncü düzenekte en büyük değerdedir. biri de alıyorum. Şimdi şekil birdeki düzenekte tuğla ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı şekil üçten büyüktür. Şimdi şekil bir ve şekil üçü arkadaşlar ben size bu yan tarafta ikisini de göstermek istiyorum. Bakın konunun özünü veren yer burası aslında. Bir tane tuğlamız var. Burada ise arkadaşlar üç tane tuğlamız var. Şimdi bir tane tuğlanın ağırlığına bir dedik. üç tane tuğlanın ağırlığı da üç yapar. O zaman bu tepki kuvvetinin büyüklüğü bir. Bu tepki kuvvetinin büyüklüğü de arkadaşlar üç olacaktır. Şimdi sürtünme, statik sürtünme neydi? Statik sürtünme katsayısı çarpı yüzey tepkisi. Şimdi arkadaşlar bakın statik sürtünme hepsinde aynı. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı eşit. Arkadaşlar çarpımları eşit olan ifadeler ters orantılı ifadelerdir. Yani burada tepki kuvveti ne kadar büyük olursa statik sürtünme katsayısı o kadar küçük olur. O zaman şekil üçte arkadaşlar en çok büyük olduğu için buradaki statik sürtünme katsayısı küçük olacaktır. Yani buradaki statik sürtünme katsayısı küçük oldu. Şuradaki sürtünme katsayısı büyük oldu arkadaşlar. Birinci de büyük, üçüncü de küçük olmuş oldu. Şimdi okuyalım. Şekil birdeki düzenekte tuğla ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı bakın şekil üçten büyüktür. Bunu da aldım arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ders hakkındaki yorumlarınız, bilgiler ve en azından da arkadaşlar destek yorumları ve aynı şekilde beğenileri sizlerden rica ediyorum. Arkadaşlar Evet, bu P D F'i de arkadaşlar sizlere e, bu notları tekrar edebilmeniz için e, linkini ayarlayacağım ve videonun altına bırakacağım. Umarım faydalı güzel bir fizik dersi olmuştur. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.